Merhaba canlar, şu anda saat 7, yeni bir PUBG hassasiyet videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Bu hassasiyeti vereceğim. Öncelikle yapılışı çok kolay, bakın bir tuşa basacaksınız sadece. Şimdi girdik eğitim sahamıza. Şimdi önce M4 lazer, bakın full M4 mü? M24 filan dürbünleri filan sekiyor mu sekmiyor mu onları da göstereceğim. Daha kendim denemedim hiç. Gerçekten denemedim. M4'ü aldık. Sonra buradan ne varsa dürbün aldık. Şimdi lazer. Şimdi lazer böyle arkadaşlar. Fazla sekmiyor. 2x. 2x oturunca böyle sekiyor. Bunlar yine fazla sekiyor. Bence bir hassasiyet ayarında değişiklik yapmalıyım. 3x. 3x güzel. Güzel. Bakın yatarsanız zaten hiç sekmiyor neredeyse. Sadece böyle ekrana basılı tutmayınca mesela. Mesela ben ekrana basılı tutuyorum, böyle hiç sekmiyor neredeyse. 4x. 4x böyle bir bıraksam böyle sekiyor. Bakın bir mesela şöyle deneyelim. Ama benim mutlaka bir hassasiyet yapmam lazım. Bakın hassasiyeti sezon uzmanı ne kullanıyorum ben. En çok kullanılan böyle. Bana da hassasiyet verirseniz güzel olur. Bakın buz diyarı M4 ile 3S izleyin. Bakın mesela hiç dürbünsüz ya. Dürbünsüz. Bakın eser bırakmıyor. Kasktan eser bırakmıyor. Bakın drop shot atacaksınız diyelim. Drop shot mı atacaksınız? Bakın böyle yine gidiyor. Drop shot böyle mi tam emin değilim ama.
Neyse şimdi 6x 6x yine fazla sekmiyor ya. Benim önceki hassasiyette bir sekiyordu var ya. Bakın şu an yine fazla sekmiyor. Bakın sekmedi. Bakın 6x böyle. Yine hassasiyet önerirseniz sevinirim. 4x böyle. Yine hassasiyet videosu anında gelir yani önerirseniz. 3x. 3x kaskı deliyor, koparıyor direkt. Bakın kasksız da şöyle SMS atıyor. 4x. 4x yine kasktan dışarı çıkmıyor bakın. Bakın yine kasktan dışarı çıkmadı. Şöyle bilerek aşağı kaydırayım. Ha tamam, 4x de tamam. 2x. Şöyle. Aşağıdan yukarıya doğru yapmam lazım. Çünkü kaskı da yeleği de yok olsun. Parmaklarım yamulacak ama. Lazer. Lazer. Ben de buz diyarı olduğu için fazla HS gidebilir. Mahalle bir vs atacağız. Buna da oradan selamlar. Ama kesin kaybedeceğim. Hassasiyetler bok gibi ya. Buradan aldım var ya. Kesin bok gibi. Aslında güzel olabilir ya. Bilmiyorum. Bakın böyle fazla HS gitmiyor ama fazla hasar alıyor sanki. Bakın. Bakın. 4 mermide 2 HS.
Oğlum parmağım yamuldu ama. M4 bu şekildeydi. Şimdi başka M24 gösterelim. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Buradan da kayınbabama selamlar. Buradan da kayınbabama selamlar. Tabii ki yok öyle bir şey. Şuradan M24 AVM. Ben 200 attım komutanım. Böyle videolar oluyordu ya. Ben 200 attım komutanım. Very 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 very. Neyse fazla uzatmadan. Fazla uzatmadan. Dur lan. İzleyin. Oğlum ben normalde M24'te üf bak. Bak kaskını deldim. Bu vuruşlar esçerezlik arkadaşlar. Gerçekten bu vuruşlar esçerezlik. Şu an bilerek yapmıyorum ama şimdi yapayım mı? Herkes bir yorumlara yap yazsın. Bakın yap yazdınız mı? Tamam lan yapıyorum. Heh. Bakın sol el. Şöyle M24 ile göz atacaksanız. Bakın, bakın. Gayet de güzel hassasiyet. Üf. Diz çöktürecek. Diz çöktürecek. Face face. Face face. Şimdi mesela botlar gelse ben botları rahat bir şekilde alırım diye düşünüyorum. 3x ile beraber. O bot şey nereden yapılıyordu ya? Bot şeyinin nereden yapıldığını bulsam.
Neyse, hassasiyet videomuz bu kadardı. Muhtemelen değiştiririm ben bu hassasiyeti. Bakın 4 HS attım. Tekte 3 HS gitti. Oğlum kaç headshot gitti. Bakın böyle bakın böyle havada drop shot. Havada M4 ile drop shot. Oğlum olmuyor ya, yapamıyorum ben. Bak yaptım ama denk gelmedi. Bak denk geldi. M4 göz değil bunun adı arkadaşlar. M4 drop shot bakın. Bildiğimiz drop shot'tan farkı zıplayarak ve M4 ile olan drop shot. Bakın HS gitti. Şunu da yapmayı unutmayalım. Bunu özellikle yapacağız. Bakın hassasiyet videoları için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu emoji de size gelsin. Uy, uy agamla face to face atıyoruz burada. Ben burada pusuyorum. Agam şurada. Oy, sigma bok. Agam çatıda canı bir face to face. Mermiler siksin bu ailemde siksin amına koyayım. Bakın normal düz bir şekilde 3x attığımızda HS sesine bakın. HS sesi bir anlık durmuyor. Harbi durmadı. 3x'te. 3'te. Bakın yine durmadı HS sesi. Tomahawk MSPT Neyse bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni hassasiyet mutlaka gelecek. Kendinize hoşça kalmayın. İyi bakmayın. Görüşürüz me.